Arkadaşlar çok çok özür diliyorum. Yani baya kötü bir şey oldu. Düşünün bakalım ne oldu. Neden yayın kapandı? Arkadaşlar bir düşünün bakalım ne oldu? Neden yayın kapandı? Lan kimse gelmemiş ki ya daha. Hadi bir like gelsin de benim tarafımdan.
Üzerine bir kelime var mı? Var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sap, şap, sık. Ye- Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sap.
Oğlum kanalda iki tane yayın mı açık lan? Lan şey düşünün. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Mustafa Özber selamünaleyküm yazmış. Aleykümselam oğlum gitti yayın yazmış bu videoları. Evet ya çok kötü bir şey oldu. Bakalım düşünün bakalım ne, ne oldu. Tursuhan bir tanem selam abi. Aleykümselam hoş geldin Tursuhan. Evet yazmış. Hmm, evet galiba. Evet gitti yayın. O yayınımız bitti. Yeni yayınımız başladı. Oğlum. Evet galiba mı?
Üzerine söylediğin bir kelime.
Yeni, bir dakika. Resim yazayım. Ana aynı yayın açıldı gene. Olan o yayına gelin, o yayına gelin. Ben bu ka- yayını kapatıyorum. O yayına gelin arkadaşlar.